Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mavimizi kaldırdık tekrardan. Ben kaldıralı şimdi yaklaşık bir 10 dakika falan olacak. Bugün böyle biraz daha akıllı uçuruyoruz arkadaşlar kuşu. Altına kuş sermedik. Kuşun yem ayarını artırdık. Biraz da vitamin verdik. Neden bunları yaptık? Yani sık sefere girmesini istemiyoruz arkadaşlar. Neden istemiyoruz? Kuşun kanadı hafif ellemiş sertlikten dolayı. Kuşu dinlendirdiğimizde hamlından dolayı ellemişti o büyük ihtimalle. Üzerine bir de deli taklaya girince. Şimdi bunu nasıl hızlı iyileştirebiliriz? Aferin benim kızıma. Bakın bugün taklayı artırıyor, görüyor musunuz? Aferin, aferin lan, aferin oğlum, aferin. Yeter lan, yeter. Oba. Ne yapıyorsun sen ya? Bırak. Hah. Düzledi. Yemin vitamin artırınca böyle oldu. Şimdi bakın 10 dakika oldu. Daha yeni ilk seferine geldi kuş. Ama hem metraj yaptı hem takla yaptı. Az sefer yapınca kanadını iyi toparlar, yarasını iyileştirir diye düşündüm ama şimdi de çok uzun gitti, çok takla yaptı. Yani iyi kuşu hiçbir zaman kısamıyorsunuz. Muhakkak seferden kısa, sefer adetinden kısa fişeği veriyor. Fişekten kısa sefer adetini artırıyor falan. Neyse, böyle bir hobi yapıyoruz işte arkadaşlar. Uğraşıyoruz, deniyoruz. Her kuşun karakteri de farklı oluyor yani. Sizin her yaptığınız dokunuş kuşa farklı farklı şeyler yansıtabiliyor. Bazısının yemini kısarsın, hiç uçmaz. Bazısı deli olur, vahşileşir, daha çok girer. Bazısı biraz hafiften tok uçmak ister. Bazısı biraz aç uçmak ister. Bazısına vitamin verirsin, komple oyunu bırakır. Bazısına verirsin böyle çıldırır. Yani kuşun şeyine göre çok farklı. Evet, bir tane girdi, biraz arkadan aldı, tersteyim. Hep böyle böyle. Ne tavan çevirdi be. Aferin.
Aferin, çok güzel. Devam et. Aferin. Evet arkadaşlar, kuşumuzun oyun çıkışı da bu şekilde. Evet, şu duvarı bana kırdıracak bu kuş. Vallahi bu duvarı bana kırdıracak. Kuş bu taraftan atımlı giriyor arkadaşlar, göremiyorum. Şu çatı var ya, şu çatının hizasına şu duvarı kıracağım. Burayla birleştirdiğim zaman kuşlar buraya indiğinde daha kolay buraya geçecek. Yoksa şu aradan geçmesi gerekiyor. Kuş bayağı bir kafasını çalıştırıp akıllı olması lazım. Şurayı da kıracağım. Burayı da kıracağım. Şu bölmeyi şöyle bir karış kadar kırsam, bir karıştan fazla. Bu membranlı tarafla böyle düzleştiririm. Buralar hedef olur yani. Buralar benim için hedef olur. Hani şimdi şey diyorlar ya, hani bu seyisliğin işte eğitmenin kuş üzerinde hiçbir etkisi yoktur vesaire pişman falan diye. Şimdi öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bu bir örnek olsun. Bundan önceki videoyu izleyin. Şimdiki videoyu izleyin. Kuşa nasıl bir dokunuş yaptık? Bakın kuşun altına kuş sermedik bir. Kuşa biraz vitamin verdik. Biraz da yemini artırdık. Bir bundan önceki videoyu izleyin. Bir de şimdiki performansını izleyin. Bakın işte bir eğitmenin, bir seyisin kuş üzerinde nasıl bir etkisi var. Bakın kuş şu an sürekli geziyor, açılıyor, sürekli girmiyor. Girdiği zaman da hem daha bol takla dönüyor hem de metraj yapmaya çalışıyor. İşte ne yaptık? Biz böyle bir dokunuş yaptık yani. Bir eğitmenin, bir seyisin bir kuş üzerinde etkisi var yani. Bunu kimse inkar edemez. Altına kuş serersin başka olur. Kuş sermezsin başka olur. Yemini bir tık arttırırsın başka olur. Elektrolit verirsin başka olur. Ama bunların oranları var arkadaşlar. Zaten bu kuşçulukta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Yem ayarını çözen kişi oyun kuşunu tamamen çözer arkadaşlar. Yem ayarı çok önemli. Çok fazla verirseniz mesela hiç sefere gelmez. Komple uçuma verir. Onun dozajı ayarı çok iyi. Bakın yine atım yaptı, ben çekemedim. Yemin ayarının dozajı çok önemli arkadaşlar. Arkada patladı. Arkada patladı. Ne diyorduk? İşte yemin ayarı çok önemli arkadaşlar. Bu yem ayarını çözen kişi kuşçuluğu, oyun kuşunu tamamen çözer. Bu elektroliti kullanımı da çok önemli arkadaşlar. Bu elektroliti, onun da oranı çok önemli. Bunun oranını ayarlayamazsanız kuşu uçuma verebilirsiniz. Hiç sefere gelmez. Yani onun dozajını ayarlamanız gerekiyor. Bir de ne zaman vermeniz gerektiğini iyi bilmeniz gerekiyor. Genelde kuşlarda elektrolit mesela ters etki yapar. Elektroliti oranını ayarlayamazsanız, vitamin de öyledir. Vitamin de oranını ayarlayamazsınız, fazla kaçırırsanız, elektroliti de fazla kaçırırsanız kuş hiç sefere gelmez. Komple uçuma verir. Yani bir eğitmenin, bir seyisin kuş üzerinde çok dokunuşları var. Bu sadece bunlardan bir tanesinin örneği. Bunlardan ben size daha çok böyle canlı olarak, yani böyle bir şeyler yaparak anlatmaya çalışacağım. Çok dokunuşlar var yani bunlar. Özellikle yem ve elektrolit, vitamin vesaire. Kötü kuş üzerinde genelde etkisi çok berbat oluyor. Tamamen kuşu bozabiliyor. İyi kuş üzerinde de eğer oranını iyi ayarlarsanız çok aşırı derecede yüksek performans çıkartabiliyor arkadaşlar, bilginiz olsun.
Aferin, çok güzel girdin. Aferin sana. Kuşun üzerinden bir şeyler döküldü. Öyle sert döndü. Toz falan çıktı galiba. Bakın bu duvardan dolayı yine çekemedim. Evet, iki tane kuş çıkardık hedefe, bakalım. Bir tane daha girdi böyle. Çok güzel girdi. Aferin benim kızıma. Evet, kuş alçaldı, girecek. Şu duvardan dolayı yine çekemiyoruz. Atımların oh, çok güzel bir taban çevirdi be. Arkadaşlar daha demin telefonu düşürdüm elimden kuşu çekeceğim diye. Vallahi bu duvara yıktıracak bana bu kuş. Tam şöyle şuradan girdi. Çekeyim derken küt diye kafama düştü telefon. <laughs> Elimizi ayağımızı birbirine dolaştırdı kuş ya. Vallahi bakın yine geldi bir tane daha. Hadi. Aferin sana. Şimdi kuş çıkarsak bunlar uçarlar. Şu arabı ürkütmeden çıkarsak yine arabı çıkarmayacağız dedik ama bir arabı çıkartalım. Ayna kuyruğu çıkartalım. Çıldırma lan, çıldırma oğlum, çıldırma lan, çıldırma lan, çıldırma lan. Maviyi çıkardık. Şöyle bir de arabı çıkartalım uçurmadan. Uçurmamak ne mümkün, uçurmamak ne mümkün, uçurmamak ne mümkün ya. Kalktı yine. Kanadı eksik olmasa sıkıntı yoktu. Bakın takla adeti alıyor. Uçurmamak ne mümkün arkadaş. Bırak beni, sal beni, sal beni, bırak beni diyor. Deleceğim ortalığı diyor. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Bakın takla adetlerini artırıyor. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Şu iki tane yavru var. Onları daha alıştırmadım. Alıştırsam onları çıkarırdık. Kanadını manadını patlatacak bir şey değil ya.
Kuş taklalı bile inmeye başladı anasını satayım. Yavruyken bu hareketleri yapmıyordu arkadaşlar. Bu kuş sadece tek takla çeviriyordu. Kanatları falan geldi kuş. Bak aman sefere <laughs> başlayacak ya. Allah'ım yarabbim. Aferin lan, aferin lan, aferin lan, gel in. Bak. Şöyle bir kıpırdayın siz de ya. Bir kıpırdayın ya. Aferin lan bak. Taklalı indi. Bugün hiç yoktan kendi kendine antrenman aldım.
O dişi ama.
Heh. Abi yine çıldırıyor. Arabı görüyorsunuz değil mi? <laughs> Kızgınlıktan böyle erkekleri kovalıyor artık. Bakın. Kızgınlıktan görüyorsunuz değil mi? Bakın. Kızgınlıktan neler yapıyor. Ama kuş ben söküleceğim diyor ya. Ben kızgınlık beni etkilemez diyor. Yani ben diyor uçacağım, söküleceğim, oyun yapacağım. Taklamı da arttıracağım. Bakın nasıl böyle var ya, fıldır fıldır dönüyor bakın. İşte iyi kuşu kızgınlık bozmuyor. Kötüsünü ne yaparsan yap uçmaz, iyisini bağlasan durmaz. İşte Arap. Hadi kızım sen de yapıştır şuradan bir tane. Kuş da beni anlıyor mu ne yapıyorsa. Aferin. Bakalım duruma göre bakacağım ama mavinin bugün son uçumu olabilir. O bozuk havalarda kesinlikle uçurmam yani. Kula kalktı. Kula kalktı, arka Allah'tan çatıya düştü. Kula mı? Evet. Kula kalktı. Evet, ne diyorduk? Havalar bozuyor arkadaşlar. Havalar bozuyor. Bu son uçumlar alabilir. 2-3 gün ara verebiliriz. Mavi de kalktı. Yerine gelsin inse de arkadaşlar. Böyle birkaç hata falan yaptırdım mıydı kuşa? Tamam anladık, oynayacaksın. Ah işte bak. Oraya düşecek. Hadi gel düş şuraya. Düş çatıya düş. Düşmedi. Bu kanadını patlatabilir ya. Bu mavi kalktı şimdi. İnşallah patlatmaz. Patlatırsa zaten spor hayatı biter gibi bir şey olur. İlkbahara artık yaza bekle ki yeni kanadı gelsin.
Kula da kalktı. Sen Arap niye kalktın bir daha? Vallahi biz bugün arkadaşlar yani sıçtık yani sıçtık, şu an sıvıyoruz öyle bir şey. Düş aferin aferin, düş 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 düş. Düşmedi. İyi iyi iyi. Şu kula tamam, çok güzel. Kula indi, tamam. Kula indi. Aa, mavi de kalkmış ya. Bütün kuşların hepsi kalktı arkadaşlar. Bütün kuşların hepsi kalktı. Arap takla adeti alıyor. Evet, kötüsünü ne yaparsan yap uçmaz, iyisini bağlasan durmaz. Mavi de yine taklalı iniyor. Bırakmamış kendini. Bu da başlayacak. Taklalı inmesi zaten bir sinyal. Şu an kayıp yok. Arap gelsen de in. Aa, takla atmadan inmiyor kuş ya. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Mavi çıldırdı mavi. Vallahi çıldırdı. Ne gelmiyor. 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Mavimiz de indi. Bunları şimdi böyle toparlayacağız. Hedefe getireceğiz. Mavimiz orada. Normalde buraya iniyordu da asansör kulesinde kula olduğu için yanına indi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıcakla.